Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, Temmuz ayında günlük yaşamınız, çalışma ortamınız, sağlığınızla ilgili konular ön planda olacaktır. Bu ay beslenmenize, uyku düzeninize ekstra dikkat etmeli, sağlık kontrollerinizi ihmal etmemelisiniz. Ay boyunca enerjiniz birazcık düşük olabileceği için sportif aktivitelere, doğa yürüyüşlerine daha fazla yer vermelisiniz. Yeteneklerinizi pratik bir şekilde ortaya koyabilir, günlük yaşamınızı kolaylaştıracak destekler bulabilirsiniz. 2 Temmuz'da gerçekleşen Dolunay, bilinçaltınızda yer eden konuları su yüzüne çıkarabilir. Bu tarihlerde kendinize yalnız kalmak, kendi içinize dönüp düşünmek isteyebilirsiniz. Geçmişte sizden gizlenmiş, üstü kapatılmış olaylar açığa çıkabilir. Merak ettiğiniz pek çok sorunun cevabını bulabileceksiniz. Özellikle arkanızdan dönen bir takım gizli işler canınızı sıkabilir. Temkinli olarak, kontrollü hareket ederek sadece kendinize odaklanmanız süreci çok daha güzel atlatabilmenize yardım edecektir. Özellikle iş ortamınızda bir takım çekişmeler gündeme gelebileceği için ayın ortasında ve başında iş arkadaşlarınızla olan diyaloglarınıza ekstra dikkat etmelisiniz. 16 Temmuz'da gerçekleşen yeni ay iş hayatınızda bir takım yeniliklerin önünü açabilir. Özellikle iş arayan kovalar yeni iş teklifleri alabilir, iş görüşmelerine katılabilirler. İşte devam eden kovalar ise terfi etme şansı yakalayabilir, yeni sorumluluklar alabilirler. Bu tarihlerde sağlığınıza yine ekstra özen göstermeniz çok daha yararlı olacaktır. Özellikle günlük yaşamınızdaki insanlarla olan diyaloglarınızda, kendi iç dünyanızda güç savaşları, fikirsel anlaşmazlıklar, bir takım huzursuzluklar gündeme gelebilir. Saplantılı ve takıntılı duygularınız açığa çıkabilir. O sabit yönlerinizi birazcık yumuşatmayı başararak gergin etkilerin üstesinden gelebilirsiniz. Özellikle ilişkilerinize daha temkinli ve bilinçli yaklaşmanız çok daha yararlı olacaktır. 25 Temmuz'da başlayan Venüs Retrosu 6 Eylül tarihine kadar devam edecek. Bu süreçte eski aşklarınız, unutamadığınız insanlar, sizde iz bırakan kişiler yeniden aklınıza gelebilir. İlişkilerinizde verdiklerinizi ve karşı taraftan aldıklarınızı uzun uzun düşünebilirsiniz. Geçmişte ifade edemediğiniz, bastırdığınız duyguları ifade etmek, hislerinizi karşı tarafa aktarmak için bu süreci kullanmanız çok daha uygun olabilir. Tabii ki bu süreçte yeni bir ilişkiye başlamamanız, ilişkilerinizle ilgili yeni kararlar almamanız çok daha isabetli olacaktır. Ağustos ayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.